TARİHTE BUGÜN 1921 Gaziantep Fransız işgalinden kurtuldu. 1973 Türk asker ve siyasetçi, Türkiye Cumhuriyeti'nin ikinci Cumhurbaşkanı İsmet İnönü hayatını kaybetti. 1991 Mihail Gorbaçov, Sovyetler Birliği Başkanlığı görevinden istifa etti. GÜNÜN HADİSİ. Musibet sabreden kimseye birdir, sabretmeyen kimseye ise ikidir. GÜNAHLARIN KEFÂRETİ. Bir gün Hazreti Peygamber mescitte namaz vaktinin girmesini beklerken bir adam yerinden kalktı ve “Ya Resulallah, ben bir günah işledim.” dedi. Hazreti Peygamber onu duymazlıktan geldiyse de namazı tamamladıktan sonra adam tekrar yerinden kalktı ve sözlerini tekrarladı. Bunun üzerine Hazreti Peygamber o adama hitaben, “Yoksa sen güzel bir abdest alarak bizimle beraber şu namazı kılmadın mı?” diye sordu. Adam, “Evet kıldım.” diye cevap verdi. Hazreti Peygamber de, “İşte bu, senin işlediğin günahın kefaretidir.” diye buyurdu.